Merhaba, adım Zeynep Direk. iki bin yedi yılında Koç Üniversitesi'nde yarı zamanlı, iki bin on dört yılında tam zamanlı olarak çalışmaya başladım. Çalışma alanlarım çağdaş felsefe, toplumsal cinsiyet felsefesi, etik ve siyaset felsefesi olarak özetlenebilir. Galatasaray Lisesi'nden bin dokuz yüz seksen dört yılında mezun oldum. Boğaziçi Üniversitesi Felsefe Bölümünden bin dokuz yüz doksanda, yüksek lisanstan bin dokuz yüz doksan ikide, Amerika'da University of Memphis'ten bin dokuz yüz doksan sekizde doktoramı aldım. Galatasaray Üniversitesi'nde on yedi sene çalıştıktan sonra Koç Üniversitesi'nde tam zamanlı profesör olarak öğretim üyesi görevimi sürdürüyorum. Bence entelektüel konulara ilgisi olan, okumayı seven, yazmayı, tartışmayı seven, kendi zihinsel gelişimini önemseyen, insanlığın kültürel birikimini öğrenmeye meraklı insanlar felsefe okumalı. Aynı zamanda kültürümüze katkı yapmak isteyen insanlar felsefe okumalı. Kendisini sorgulayan, hayatı sorgulayan insanlar felsefe okumalı. Bölümümüz felsefenin çeşitli alanlarında çok iyi bir formasyon kazandırıyor. Felsefe tarihi alanında, özellikle antik felsefe alanında çalışan öğretim üyelerimiz var. Bunun yanı sıra zihin felsefesi, dil felsefesi, epistemoloji, mantık, matematik felsefesi, çağdaş felsefe ve etik alanında da iddialı bir bölüm olduğumuzu söyleyebilirim. Yani bölümümüz çok çeşitli, felsefenin çeşitli alanlarına öğrenciyi sokan o alanlarda hem çok şey öğrenmesini, hem aynı zamanda kendisi de felsefe yapan birisi haline gelmesini sağlayan bir formasyon sunuyor. Öğrenci bizim bölümde hem metin okumayı öğreniyor, hem makale yazmayı, hem de tartışma yapmayı. Yani biçimsel bir tartışmanın, felsefi bir tartışmanın nasıl yapılacağına dair bilgiler kazanıyor ve analitik yeteneklerini geliştiriyor. Çeşitli perspektifler kazanıyor. Felsefenin hem çok felsefe tarihinde tek bir yanıtı olmayan derin sorularına erişim kazanıyor. Hem de çağdaş tartışma alanlarında ve uygulamalı alanlarda felsefenin açtığı çeşitli alanlarda tartışmalara tanıdık hale geliyor. Bölümümüz felsefi bir formasyon kazandırıyor ama aynı zamanda da öğrencilerimizin çift anadal yapmasına da olanak tanıyor. Ve öğrencilerimizin çoğu zaten çift anadal yapıyorlar. İnterdisipliner, yani disiplinler arası çalışmalara da yönelebiliyorlar. Ve felsefenin başka alanlarla kesiştiği bölgelerde, çalışma alanlarında kendilerini geliştirme imkanına sahip oluyorlar. Bölümümüz on kişi alıyor ve yedi hocamız var ve on öğrencimiz var. Dolayısıyla öğrenciler bizden özel ilgi görüyorlar. Birebir öğrencilerimizi takip ediyoruz. Onların entelektüel gelişimini destekliyoruz ve hem bizimle yakın çalışma imkanına sahip oluyorlar, hem de özellikle verdiğimiz yazılı ödevler de bizden çok zengin bir felsefi tepki alma şansına sahip oluyorlar. Bu da Koç Üniversitesi Felsefe Bölümünü diğer felsefe bölümleriyle kıyasladığımızda özel bir konuma getiriyor. Gerçekten de lisans öğrencilerimize baktığımızda onların neredeyse yüksek lisans öğrencilerinden bile daha iyi bir donanıma sahip bir biçimde mezun olduğunu görüyoruz. Onların ileride akademik kariyer seçme tercihinde bulunduklarında yurt dışında yüksek lisans ve doktora başvurularına da yardımcı oluyoruz. Eğer akademik kariyer yapmak istemezlerse de elbette hayatta önlerine çıkan fırsatları en iyi şekilde değerlendirecek bir formasyona, entelektüel formasyona sahip olmalarını güvence altına alıyoruz. Bölümümüzde çeşitli felsefi etkinlikler yapıyoruz. Konuşmacılar davet ediyoruz, seminerler organize ediyoruz. Felsefe kulübümüz var okulumuzun. Öğrenciler kendileri de etkinlikler düzenliyorlar. Çok zengin bir entelektüel felsefi ortamımız olduğunu, uluslararası bağlantılarımız olduğunu ve hepimizin bu ortamda birbirimizden bir şey öğrenmeye devam ettiğimizi de vurgulamak istiyorum. Felsefe Elbette akademik bir kariyer yapmak isteyen insanların da girdikleri bir alan. Dünyada felsefe ve sosyal bilimler yani iş bakımından baktığımızda biraz daralıyor gibi görünüyor gerçekten. Ama bu ileride değişebilir. Şöyle diyebiliriz, Türkiye'de çok fazla sayıda felsefe bölümü var ve bunların hala öğretim üyesi ihtiyaçları var. Yurt dışında da bizim örneğin yetiştirdiğimiz ve yurt dışına doktora yapmak için yolladığımız akademisyenler, şimdi örneğin Amerika'da da iş bulmuş olan birkaç tane var. Öğrencilerimiz çok başarılı. Örneğin bir tanesi Ege Selin İşlekel Fordham Üniversitesi'nde yardımcı doçent oldu. Başkaları da var, yurt dışında iş bulan, Türkiye'de iş bulan öğrencilerimiz var. Yani öğrencilerimizi işe yerleştirme, akademik işlere yerleştirme bakımından son derece başarılı bir bölüm olduğumuz söylenebilir. Ama akademik bir kariyer tercih etmek zorunda değil öğrenci. Felsefeden psikolojiye geçen, klinik psikolojide devam eden, sanatsal alanlarda devam eden öğrencilerimiz de var. Bunun dışında iş piyasasında, etik komitelerde görev alanlar var veya iş piyasasında başka alanlarda, örneğin medya gibi veya iş dünyasında iş bulmuş olan öğrencilerimiz de var. Şunu söyleyebilirim, medyadaki öğrencilerimizi takip ettiğimde felsefi formasyonun onlara çok fazla faydası oluyor ve hatta o alanda eğitim görmüş insanların bile önünde e, oluyorlar. Çünkü felsefe formasyonu almış bir insan eleştirel düşünmeyi biliyor, tartışmayı biliyor, yazı yazmayı biliyor, argümantasyonu biliyor ve bunlar çok büyük bir avantaja dönüşüyor. Felsefe alanında devam etmeseniz bile hayatın karşınıza çıkardığı herhangi başka bir fırsatı değerlendirmiş olsanız bile bu formasyonun sizin için ne kadar doğru ve faydalı bir formasyon olduğunu ileride mutlaka anlayacaksınız. Yani halkla ilişkiler şirketlerinde, reklam şirketlerinde, medya, gazetecilik gibi alanlarda felsefecilerin çok çok başarılı olmaması için hiçbir sebep yok ve bu formasyon kendisini kamusal alanda ifade edecek veya kamusal alanda hepimizin hayatını ilgilendiren bir N G O'da veya herhangi bir sosyal çalışma alanında, siyasi faaliyette bulunan bütün insanlar için bence çok iyi bir formasyon, alınabilecek en iyi formasyonlardan biri. Bir de felsefe insanın kendisi için de çok önemli. Kendi kişisel hayatını sorgulaması, kendi kendisini değiştirmesi, dönüştürmesi için felsefe bir insanın son derece gerekli ve bir manada yani varoluşumuzu anlamamızın en önemli, en zengin araçlarından birisi. Son olarak da şunu eklemek istiyorum. Eğer felsefeye karşı bir ilginiz ve sevginiz varsa, ileride iş bulabilir miyim acaba diye kaygılandığınız için bu bölümden başka bir bölüme gitmeyin. Çünkü hayat insanın önüne çok fazla fırsat çıkarıyor. Ve bu formasyon sizin için doğru formasyonsa, bu formasyonu eğer önemli ve değerli buluyorsanız mutlaka bu bölümü okumanız gerektiğini düşünüyorum. İnsan neyi seviyorsa, neyi arzuluyorsa orada başarılı olur. Ne istemeden yaptığımız bir iş, ne de isteksizce okuduğumuz bir bölüm bizi geliştirir. Dolayısıyla kendi insani potansiyelimizi nerede gerçekleştireceğimizi düşünüyorsak o bölümde okumamız gerekir. Benim inancım bu. Ee, ve bütün e, felsefe bölümüne gelecek veya gelmeyi düşünen herkese sevgilerimi iletiyorum.